Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber multiplayer sistem serimizin üçtü sanırım, üç veya dört bölümüyle karşınızdayım. Ee, bölüme başlamadan önce bazı yaptığımız saçmalıkları düzeltmek istiyorum. Mesela e, geçen bölümde hatırlarsanız ana menüde böyle bir LAN internet seçim yeri yapmıştık. Fakat burada çok saçma bir şekilde, şuraya gelebilirsem, bu değil, azalt arttır. Bu tuşun şeyini padding falan vermişiz, böyle saçma sapan şeyler yapmışız. Bunun paddingini bir sıfır yapın. Daha sonra bu LAN internet şeyini seçip bunu orta tarafa alın. Böyle daha iyi olacaktır. Fill demeyin ama. Auto deyin. Böyle tamamdır bu. İkinci yaptığımız şey ise mouse cursor'u göstermememiz. Gelelim Open Level Blueprint'imize. Open Level Blueprint. Burada Get Player Controller'ı koyun böyle sadece Get Player Controller şurada. Bunu böyle koyun. Buradan çekip Set Show Mouse Cursor, yani mouse cursor'u göster. Bunu başa koyabilirsiniz. Bir de arkadaşlar göstereceğim bir not var. Set Input Mode U I Online Only Online neyse artık. Bunu kullanmayı e, nasıl bir şey, ne, ne olduğunu anlatayım. Mesela önünüzde bir widget var ya, arka plandaki oyuna geçemezsiniz. Böyle bir şeysi var. Bunu da daha sonraki bölümlerde kullanabiliriz. Şu an demiş oldum. İstiyorsanız siz kullanırsınız. Öncelikle bu şeyin anchor'unu, bu ana menümüzün anchor'unu bir orta yapalım. Orta bölümde bulunsun. Daha sonra bunu kopyalayacağım ki oda kurda aynı şeyi kullanacağım. Çünkü bunu kullandık zaten, farklı bir şey oluşturmaya gerek yok. Bu border'ı C T R L C deyip veya sağ tuş kopyala deyip gelelim oda kura yapıştıralım. Fakat böyle saçma bir yere şey yaptı. Bunu daha iyi yapmak için buradan position X C T R L C, gelelim bunun aynı border'ına position X C T R L V, aynı şekilde ana menünün position Y'sini kopyalayıp bunun position Y'sine yapıştıralım. Ee, öncelikle bu butonlara gerek yok zaten. Buton, iki tane buton lazım bize. Bir oda kur, bir de iptal et. Yani bunlara şimdi gerek yok. E, hatta bunu da silin. Buna da gerek yok. Bir şu LAN internet şeyimiz kalsın. İçinde. Şu kalsın bir. Bu M P sistemin adını bir değiştirelim.
Oda kur. Bunu böyle bold yapalım. Daha sonra ee, bu text box'tan sonra neyi seçeceğiz? Bir harita seçelim de önce bir haritamızı seçelim ki daha sonraki işlemleri yapabilelim. Buradan horizontal box'ımızı sürükleyip şöyle bırakalım. Daha sonra bu horizontal box'ımız içine adam neyi seçtiğini bilmesi için bir text atalım. Bu textimize harita adını verelim. Bunun büyüklüğünü otuz beş yapalım. Kalınlığını da şöyle ince yapalım, yani tipini ince yapalım. Ayrıca haritamızı seçmek için bir tane combo box sürükleyelim. Şöyle horizontal box'ımız içine bir tane combo box. Bu combo box'ımıza fill diyelim. Bu combo box'ın itemlerine e, haritalarımızın aynı adını yazacağız. Bizim kaç tane haritamız var? Bir ana menümüz, bir de map birimiz. Daha sonradan harita oluşturacağız. Şimdilik bir tane haritamız olduğu için bunun adını böyle sağ tuş kopyala diyelim. Gelelim buraya. Bunun böyle default options, yani mevcut ayarlar. Bunu böyle map bir diyelim. Aynı şekilde buna da map bir diyelim. İlk itemi seçili bir map bir olsun. Bunu böyle yaptıktan sonra e, haritamızı da büyüttük zaten. Bundan sonra oyuncu sayımızı bir seçelim. Bundan önce internet tipini seçeceğiz ama hatta şu line internetten önce bir text sürükleyelim. Bu textimize de internet tipi diyelim. Bunu justification, yani yazının bulunma konumunu ortaya alalım. Büyüklüğünü aynı şekilde otuz beş yapalım. Aynı şekilde light yapalım, böyle ince olsun. İnternet tipini de belirledikten sonra bunun paddinginden bir alt tarafına bir şey verelim. Left, pardon left değil tabi, bottom. Alt tarafına bir otuz beşlik bir şey verelim. otuz beş biraz fazla oldu sanırım. yirmi olsun. Ondan sonra bu LAN internetle internet tipini kopyalayıp aynı şekilde buraya yapıştıralım. Bunun text'ine iki deyin. Yani buradan oyuncu sayısını seçeceğiz. Oyuncu sayısı. Oyuncu sayımızı da seçtik. Bu harita şeyinin altına da bir padding verelim, güzel olması için. Ee, bunun bottom'ına bir otuz beş verelim. Bunun topuna da bir elli verelim. Tamam. Buradan fontunu belirleyebiliyor muyuz biz? Style, item style. Bunun fontu var. Bunun fontunu da bir yirmi beş yapın. Dursun bu böyle. Daha sonra bu butonlara bastığımız zaman ne olması gerektiğini bir yapalım. On clicked. Aynı şekilde On clicked. Şimdi e, bu butonlara bastığımız zaman oyuncu sayısını bir arttırıp bir azaltacağız. Hani şey yapacağız. Buradan bir değişken oluşturup şunları bir sileyim. Bunun adına oyuncu sayısı. Bunu tahmin ettiğiniz üzere integer yapacağız. Şimdi bunu da arttır tuşuna bastığımız zaman bir branch diyelim. Ee, burada diyeceğiz ki get oyuncu sayısı eşit değilse sekize. Not equal. Neden? Çünkü eğer sekize eşitse tekrar ikiye döndürsün sayısını. Hani öyle bir şey yapalım. sekize eşit olmadığı doğruysa buradan oyuncu sayısını bir bir arttıralım. Increment integer'ı ne olduğunu anlatmıştım. Bir bir arttırıyordu hatırlarsanız. Ama eğer doğruysa buradan set oyuncu sayısı diyelim. Set oyuncu sayısı. Buradan iki diyelim buna. Aynısını buna yapacağız. Buradan bir branch diyeceğiz. Buradan diyeceğiz ki eşit değilse iki. Bakın iki kere eşittir eşitse oluyor. Fakat e, ünlem eşittirse eşit değilse, yani eşit olmadığı doğruysa. Bu biraz kafanızı karıştırabilir ama sonradan alışırsınız buna. Bunu yaptık böyle. ikiye eşit olmadığı doğruysa bu oyuncu sayımızdan bir eksiltelim. Böyle iki tane eksi decrement integer. Böyle bir eksiltip tekrar aynı şekilde yazdırıyor. Fakat eğer ikiye eşitse bu set oyuncu sayısını buradan kopyalayalım. Bunu sekize dönüştürelim. Burayı böyle ama şu şeyi bir değiştirelim önce. Şuraya gelip şu ikiyi lan internet yazısı değil, remove binding diyeyim bir. Daha sonra create binding. Buraya ne yazdıracağız? Oyuncu sayısını yazdıracağız. Set değil, yanlış dedik. Get. Ee, şuradan adını değiştirebilirsiniz. Oyuncu sayısı function diye bir ad verdik. Şöyle, şöyle hatta düzeltebiliriz de. Tamamdır. Oyuncu sayımızı şu an yazdırdık. Şimdi de LAN internet şeyimizi yapalım.
Birine LAN internet üst değişik gibi bir değişik bir ad verelim. Aynı şekilde buna alt diyelim. Bu alta üste bastığımız zaman ne olması gerektiğini bir yapalım. Aynı şekilde bunu seçelim. On click diyelim. Burada ikisine flip flop yapacağız. Çünkü sadece iki seçeneğimiz var bizim. Flip flop. Aynı şekilde üstte de yapalım. Buraya da bir tane oluşturup LAN internet yazısı. Bunun tipini text yapın. Hani bir bastığımızda hangi ne olsun yazısı, bir bastığımızda o yazısı ne olsun. Bunu böyle set deyip LAN internet yazısını internet yapın. Çünkü ilk başta LAN olarak duruyor. Daha sonra internet yapacak onu. Aynı şekilde buraya kopyalayıp, yani buraya set olarak atıp yazısını LAN yapın. Ve bir tane daha değişken oluşturun. LAN internet. Bunu tipini boolean yapın, hani belirlememiz için. İnternet olduğu zaman bunun boolean'ı false olsun. Bunu böyle kopyalayın. Alt tarafa yapıştırın. Bunu true yapın. Çünkü LAN olarak kullanacağız. Bunu da böyle yaptık şimdi. Compile ve save diyelim. Burada LAN interneti seçili yapın. Ayrıca LAN internet yazısında LAN yapın. Bunlar baş şeylerimiz. Oyuncu sayısını da iki yapın. Çünkü en az sayı iki olacak hatırlarsanız. Compile ve save dedik. Ee, daha yapmamız gereken şu an bir şey yok sanırım. Daha sonra en alta oda kur ve iptal et butonlarımızı da ekleyelim ki bizim şeyimiz bitsin. Horizontal box'ı buraya sürükledik. Bu horizontal box'ımızın içine iki tane butonu atmayalım. Buradan kopyalayalım çünkü ikisi de aynı sonuçta. Aynı butonu kullanacağız. Mesela oyun kur butonunu C T R L C diyelim. Buradan horizontal box'ın içine C T R L V. Ee, bu niye böyle oldu? Çünkü padding eklemiştik hatırlarsanız buna. Bunun padding'ini sıfır yapın. Şuradan basabilirsek. sıfır ve buna da sıfır yapın. Bunu aynı şekil şu oyun kur şeyini C T R L C deyip horizontal box'ın içine C T R L V diyelim. İkinci butonumuzun oyunu oluştur diyelim.
Ama biraz fazla oldu galiba. O zaman hepsini oyunu kur diye büyük harflerle yazalım. Ayrıca bunu e, fill deyip sol tarafa alın. Şöyle sol tarafa dursun. Ama e, sağ tarafından birazcık boşluk bırakabilirsiniz. Böyle yirmilik falan. Daha hoş durması için. Oyun kur butonumuzun adını oyun kur buton. Aynı şekilde buna da iptal et diyelim. İptal et. Bunun bu zaten aynı. Bunun da hatta solundan yirmi bırakabilirsiniz. Bu şeyin de üst tarafından, topundan böyle bir otuz beş bırakın. Böyle aşağıda dursun. Şu an tamamdır sanırım. Bu butonlarda işlevlerini kazandırırsak şöyle bastık bu oyun kur butonumuza. On click diyelim. Burada şunları bir C'ye alalım. L A N inter internet seçimi. Şurayı şöyle kopyalayalım. Oyuncu sayısı. Bunu da yaptık. En son oyunu kur butonu dediğimiz zaman cache to game, pardon, mp game mp game instance, buraya get game instance, buraya da ne diyeceğiz? Oy, oda kur. Bu oda adı dediği harita adı. Bunu hatta değiştirebilirsiniz şuradan. E, nereden değiştireceğiz? Şuradan. Oda adı değil, bu harita adı. Bunu böyle compile dedik, save. Heh. Harita adımız geldi. Bu niye lan oldu? Bunu böyle silelim önce. Şunu şöyle bir düzeltelim. Oda kura gelin. Buradan set değil. Oda kur. Tamam. Compile dedik ve düzeldi. Düzelmedi. Şimdi böyle dursun. Ee, neyin adını vereceğiz? Bu combo box'ımızın adını vereceğiz. Har harita combo box. Buna diyelim ki şuradan on selection changed, yani seçili itemimiz değiştiği zaman şuraya sağ tuşla bir promote to variable, Harita adı diyelim. Aynı şekilde max oyuncumuza oyuncu sayısını şuradan belirleyelim. LAN kullanılsın ya da LAN interneti şuradan belirleyelim. Şuradan selection item'ı ne yapacağız? Harita adı olarak şuradan değiştireceğiz. Buradan şunu alıp oyunu kur. Şunu da alıp ee, haritayı seç. En son bir de iptal et butonumuzu yapalım. Ee, on clicked olduğu zaman direkt remove from parent. Yani bu widget'ı kaldırsın. Widget'ı kaldır. Oyun kur, buna ad vermemişiz. İptal buton. Bunu da böyle yaptık. Şu an yapmamız gereken bir şey var mı bakalım. Ha, en son bir de şunları düzeltelim. Şunu seçip oyuncu sayısı function'ı seçtik buna. Buna gelip bind'ına LAN internet yazısı seçin. Ee, sanırım bir de şey yapın. Şuraya e, harita adına gelip bir compile yapalım. Buraya da ilk haritanın adını yazın. Bu değil. Map bir. Yani ilk başta hangi itemi şey yaptıysanız onu yazın buraya ki sonra da bug falan çıkabilir. Harita, ilk haritamız neydi? Map bir. Yani combo box eklediğimiz harita. Bunu oraya yazdık. Şimdi play dedik. Oyun kur dedik. Evet, ana menüden yapmamışız şeyini. Ana menümüze gelelim. Oyun kur tuşuna bastığımız zaman, on clicked olduğu zaman buradan cache to game mp game game instance get game instance diyelim. Buradan oda kur göster. Böyle saçma bir ad vermişiz buna. Oyun kur widget'ini göster.
Şu an tamamdır. Play dedik. Oyun kur dedik. Gördüğünüz üzere geldi buraya. Map birimiz var zaten sadece. Buradan oyuncu sayımızı arttırmayı deneyelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve iki oldu gördüğünüz gibi. Bunu bu yüzden yaptık. Gelelim ikide deneyelim ve sekiz oldu tekrar. Mesela beş kişili LAN'lı oyun kur dedik. Buraya tabi yükleme ekranımız gelecek. Yükleme ekranını hazırladıktan sonra gördüğünüz üzere haritamız oluştu böyle. Bu şekilde bitmiş oldu. Ee, şu an bir evet. Bu şekilde oyun kur şeyimizi de bitirmiş olduk. Kaç dakika oldu? on sekiz dakika oldu. Bayağı zaman geçti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu bölümde ne yaptık? Ee, şuradan oda kur widget'ımızı bitirdik. Şu an bir odaya kat kurabiliyoruz artık. Odaya da katılabiliyoruz zaten. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone değilseniz hala kanalıma lütfen abone olmayı da unutmayın.